Kıyamet ne zaman kopar? Toplum hasta topluma dönüştüğünde kopar. Evet, hasta toplum. Burada bir kitap tavsiye etmeme izin verin. Jared Diamond'ın Hasta Toplumlar diye muhteşem bir eseri var. Bizzat kendisi Pasifik Okyanusu'nda hiç keşfedilmemiş, 80'lerde, 70'lerde, 80'lerde ve 90'larda daha önce hiç başka bir insan görmemiş olan kapalı toplumlar, ilkel toplumları gitti, buldu ve onların tüm davranışlarını, kalıplarını çözdü. Dolayısıyla ve bize bir eser bıraktı, Hasta Toplumlar. Yani geleneği kutsayanlara bu kitabı okutmak lazım. Bak bakalım ne gelenekler varmış. İnsanı hayvandan daha aşağı düşüren ne gelenekler varmış. Öyle geleneği kutsama, mutsama, böyle fantezilere gerek yok. Evet. Evet, hasta topluma dönüştüğünde kıyamet kopar. Sosyal çürüme ve yozlaşma, adalet ve ahlakı yok ettiğinde kıyamet kopar. Yönetici sınıfı zulüm, yolsuzluk ve sefahate battığında kıyamet kopar. Ruhban din adamları sınıfı aç yatan yoksullara şükür vaazı verdiğinde kıyamet kopar. Bir daha söyleyeyim mi? Ruhbanlar, din adamları, esnafı aç yatan yoksullara şükür vaazı verdiğinde kıyamet kopar. Onların vaaza ihtiyacı yok. Onların ekmeğe ihtiyacı var. Önce ekmeğini çalma. Sonra varsa ekmeğin paylaş. Onun için şükür vaazını sen kendine ver. Adaleti arayıp da bulamayan mazlum artık kopsun kıyamet dediğinde kıyamet kopar. Kur'an'ı doğru anlama anahtarları. Kur'an'da öznenin Allah olduğu tüm eylemlerde ilke şudur dostlar. Bu sonuç sebebe ve yasaya bağlıdır demektir. Kur'an'da bir fiil, bir eylem anlatılıyor, anlatılıyor, anlatılıyor. Sonunda biz böyle yaptık. Ben böyle yaptım veya Rabbiniz bunu yaptı diye bitiyor mu? Fiil Allah'a nispet ediliyor mu, isnat ediliyor mu? Orada otomatikman tek şey anlaşılmalı. Bu bir yasaya bağlıdır, keyfe değil. Yasasına uygun davranırsanız böyle olur. Yani Allah bu konudaki yasayı koymuştur. Onun yapması yasasını yapmasıdır.
Yoksa mı? Ne istiyorsun yani şimdi? Oturacaksın, o çalışacak, sen yatacaksın. Efendim ve niye ona verdiğini sorgulayacaksın. Böyle bir şey mi? O zaman ve elleyse lil insani illa ma sa'a ayetiyle nasıl telif edeceğiz, nasıl açıklayacağız? İnsan için ancak çabasının, çalışmasının karşılığı vardır. Nasıl? Ve men ya'mel miskale zerratin hayran yara ve men ya'mel miskale zerratin şerran yara. Kim zerre kadar hayır yaparsa onun karşılığını görür. Kim zerre kadar da şer işlerse onun karşılığını görür. Bunları ne yapacağız? Nereye koyacağız? Otur diyor. Şu boncuğu eline al diyor. 500 defa şunu söyle diyor. Şu olsun. Yangından kurtulursun diyor. Depremden kurtulursun diyor. 1000 defa şunu söyle. 5000 defa şunu söyle. Vay be. Şimdi Japonya'ya gidiyorsun. Efendim, ben Japonya'da deprem donatısının bir inşaatın yanından geçtik. Efendim, keşke durmadığımıza pişmanım. Ya orada taksiyi durdurmalıydık Erkancığım. Onu izleme. Ama o geçişte dahi nasıl sağlam bina yaptıklarına gördük, şahit olduk. Arkadaş, yasaya uygun yapıyor. Yani işinin dini mi, kişinin dini mi demiştim ya. İşinin dini, kişinin değil. Ne dediğin değil, ne yaptığın önemli. Evet. Yasaya uygun yapacaksın. Şehirlerini yasaya uygun yapacaksın. Götürüp de Bozkurt ilçesini dere yatağına yapınca, su alıp götürünce ağzını açmayacaksın, tamam mı? Niye böyle oldu demeyeceksin. Kader mader hiç demeyeceksin. Allah'a iftira bahsine girer o. Kader asıl nedir biliyor musunuz? Eşyaya konulmuş ölçüdür ölçü. İlahi standartlardır. Suyun bir standardı vardır. Ölçüsü vardır. Akışkanlar dinamiği diye bir şey vardır ya. Allah Allah. Sel geldi mi götürür arkadaş. Kur'an'da evet, çalan sur borusu her geçtiği yerde her saltanatın bir kıyameti vardır. Bir boru çalar ve o saltanat, o devlet, o hükümdarlık, o imparatorluk, o iktidar gider. Mutlaka çalar mı? Çalar saati düşünün. Mutlaka çalar o saat. Evet, bu anlama gelir. Rabbin tahtını taşıyan melekler 17. ayette geçiyor. Çok ilginç. Kur'an'da bir iki yerde daha geçer. Bu ne biliyor musunuz?
Tahterevan diye bir şey duydunuz mu? Duymuşsunuzdur. Yani revan yürüyen demek, taht taht demek, yürüyen taht. Nedir? Kölelerin veya insanların omuzlarında beyefendi taşınır veya işte yönetici taşınır. Efendim, başkalarının omuzlarına binmiştir. Başlarına binmiştir. Onu taşırlar, kendisini taşıtır. Onların hepsine birden kendisini halkına taşıtan, kendisini milyonlara taşıtan, kendisini insanların tepesine çıkıp onların tepesine binip onlara taşıtan tüm yönetici tiplerine bir tek mesajdır. Milletin sırtına binenlere inin oradan, tanrıcılık taslamayın, kendiniz ayaklarınızla gidin. Başkalarının üstünde tepinmeyin demektir. Mesaj budur. Yani Allah'a nispet etmekle bir eylemi kuldan onu istismarını almaktır, uzaklaştırmaktır. Kullara bırakınca istismar ediyorlar. Allah'ın özgür yarattığı insanları köleleştiriyorlar ya. O istismar aletini elinden alıyor Allah. Anlaşıldı mı bilmiyorum.